İki teknik adam biraz birbiriyle çelişen açıklamalar yaptı bence. Yani maç tam örtüşmedi. Mesela Abdullah Avcı dedi ki ilk yarıda adım adım istediğimizi yapıyorken golü yedik ve her şey bozuldu dedi. Levent Şahin de oyunun genelini domine ettik dedi mesela.
Ben
Ben Abdullah Avcı'ya da katılamıyorum. Yani neyi tam istediği gibi yapıyordu tam anlayamadım. Hani belki ilk on on beş dakika için söylenebilir. Levent Hoca'ya da katılamadım. Yani Galatasaray neyi domine etmiş? Yani oyunun genelini domine ettik diyor. Nasıl domine etmiş onu da çok anlayamadım açıkçası. Ben böyle bir giriş yapayım.
Valla şimdi o zaman onların söylediği şu girişine şöyle ek yapayım. Abdullah Avcı büyük ihtimalle oyunu, topu Galatasaray'a bırakarak gol pozisyonu üretmekten bahsediyordu ki yani Djaniny ile e, oldu, Abdülkadir'in bir tane var, işte bir tane duran topta e, şeyin yine Vitor Hugo'nun e, Okan'ın Okan'da kalan pozisyonu var.
Peki. Oldu bu bir iki kere. Hı hı.
Belki ondan bahsediyor olabilir. Dominasyon konusu Levent Hoca'nın söylediği bence gol, e, hatta daha da e, burada zaman zaman çok eleştiriyoruz ama Ömer Bayram'ın oyuna girmesinden sonra or, kad, çık Ömer'in ve orta sahayı tamamen Galatasaray'ın otuz beşinci dakikaydı.
Evet. Maçın kader anı Feghouli'nin çıkıp Ömer Bayram'ın orta sahaya gelmesi oldu. Evet.
Orta, orta sahayı Ömer girip ele geçirmesiyle e, seksenlerde Galatasaray'ın vitesi boşalmasına kadar domine ettiğini çok rahatlıkla.
Evet.
Hele bir sekans var ikinci golden sonra altı dakika topu vermediler Trabzon.
İkinci gol evet.
Yani Trabzonspor iki sıfır mağlupken topu alamadı. Bence asıl sıkıntı o.
Zaten
Zaten hocanın o böl- son bölümde de onu söylüyor. Yani isyan etmiyoruz yani bırakıyoruz diyor.
söylüyor. Bırakamaz, bırakamayız böyle. Evet.
Yani iki sıfır olmuş, altı dakika top yapıyor rakip. Bir basan yok. Böyle seyrediyorlar yani. Hatırlasana City gibi top yapıyordu Galatasaray beş dakika altı dakika. Yani o, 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 o bölümü söyleyebilirim ki bu otuz beş ile yetmiş beş arası falan. Yani kırk dakika Levent Hoca'nın dediği gibi bir oyunu domine etme var. Ondan sonra biraz Galatasaray da izin verdi. Son on dakika tek kale oynadı e, Trabzon. Ama mesela şu da var. E, mesela Djaniny bu.
Hı hı.
Tamam mı? Ama Afobe tanın, tanınmayacak hal.
Daha Hı.
Yani futbolu unutmuş gibi. Yani vurması gerekirken vurmuyor, pas vermesi gerekirken. Yani bu tamamen bir güven kaybı bana sorarsan. Yani şimdi bu öyle bir görüntü vardı ki maçta. Biz o gün hep beraber onu düşündük. Yani bu hani üç maç daha devam ediyor. yedi yüz dakika daha oynansa atıyorum hep Galatasaray kazanacakmış gibi duruyor.
Evet. Doğru.
Çünkü isyan yok, güven. Ama e, gol yani üç dört tane net gol pozisyonu var yine Trabzon'un.
Bu kötü oyuna rağmen.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Orada da işte Afobe'si. Mesela ben en çok e, hocaya da onu söyledim. Mesela seksen ile seksen beş arası üç tane pozisyon geldi. İşte o Galatasaray'ın rölantiye aldığı zamanlar. Bir tanesi Nwakaeme ile bir kontratağa çıktılar. üçe bir oldu hatta an itibarı, baş itibariyle. Sonra Afobe'nin offside'da yakalandığı bir pozisyon var. Yine Afobe'nin var. Oralarda ne oluyordu geçen sene biliyor musun? Tık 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 gol.
Evet, doğru.
Anlatabiliyor muyum? En büyük farkı öyle görüyor. Ya üçe bir yakaladı. Ya geçmiş olsun. Ya şey ha Sörloth yapıştırıyordu ya Nwakaeme atıyordu ya gidemiyor yani üçe biri oynayamıyor.
Sörloth Galatasaray'da kaliteli oyunculardan ziyade e, fizik gücü, yani herhalde burada Ömer'i kastediyor. O öne ön plana çıkması.
Hı hı.
Bu hep böyle devam eder mi?
Taylan.
Evet, tadında bir soruydu. Etmez. Yani Galatasaray Ömer Bayram'la şampiyonluğa gitmez. Ama Ömer Bayram e, zaman zaman bu katkıyı yapabilir.
Bu katkıyı
Geçen sene Ali ile program yaparken
ya Joker gibi yani kulübede Joker bence.
Ali Ali dedi ki ya dedi şey dedi. Çok önemli hani Ömer vesaire. Ne dedi hatta ya bir şey dedi. Hani arabanın lastiği gibi dedi. Götürüyor şu anda demek istedi takımı o dönem.
Ben bir inşaatçı olan harç yani.
Ben dedim mesela ben dedim ki ama kış lastiği olur Ömer'den ancak dedim yani. Arabayı çünkü sezon boyunca götüremez. Arada lazım olur. Götürür bir yere kadar, sonra sökersin kenarda durur yani. Ee, o da çok bayılmıştı bu örneğime.
Hayır Ö- Ömer de şimdi biraz önce söylediğimiz e, modele uygun değil mi? Ömer de ihtiyaçtan bir anda do, bir sene öncesinde aynı Taylan gibi bir anda Ömer çıktı ortaya.
Doğru tabii. Hat Bravo. Tabii tabii.
Donk mesela hiç kimse bir şey ummuyordu.
Doğru.
İmzalayalım mı, tutalım mı, tutmayalım mıydı? Joker'i oldu şampiyonluğa giderken takım.
Aynen. Stoper'de, orta sahada evet. Katılıyorum.
Joker'i oldu şampiyonluğa giderken.
Doğru.
Yani harç diyorum ya.
Evet.
İşte Donk, Ömer, e, Taylan bu, bu tür harçların yoksa işte e, Atiba anlatabiliyor muyum? E, Rıdvan. Yani harçlar olmayınca istediğin kadar yıldızın olsun bir arada tutamıyorsun takım.
Hı hı.
Yani bir kalp, bir ciğer, bir e, ter ortaya koyacak bu oyunculara da ihtiyaç var. Uzun e, mesafeli koşularda.
Galatasaray dört altı sıfır oynayabilir mi bu forvetsizlikte?
O oynuyor zaten ama.
Aslında zaten evet. Trabzon maçı yani o, o, o detayı unuttuk. Bize hatırlatmış oldu izleyicimiz.
Tabii.
Öyle gibi. Yani Oğulcan net bir santfor değil zaten.
Yani aslında heh, o yüzden dört altı sıfır gibi duruyor. Yani şimdi sen oraya Cagney'i koyduğun zaman el freni gibi duruyor.
Aynen öyle.
Yani orada bir çakılı kalıyor.
Tabii.
O kadar...
Sen de taktın bu Cagney ile güvene yalnız ha.
Ya hayır <laughs> takmadım aradaki farkı yani Oğulcan bir bakıyorsun geliyor sağ bekin önünde top kazanıyor.
<laughs> Yok şaka yapıyorum ya.
Yani çok hareketli.
Daha hareketli tabii tabii. Çok dolaşıyor aynen.
Onun için dört altı sıfır diyebiliyorsun.
Tabii tabii.
Şimdi Cagney ile yapamazsın.
Biz
Bunu eleştirmek için söylemiyorum. Yani o tipte bir forvetle yapamazsın.
yok tabii aynen öyle canım. Yani Zlatan İbrahimovic'le bir şey yaparsın.
Evet.
Ee, Shevchenko ile başka bir şey yaparsın yani.
Dybala ile başka
Dybala evet şimdi evet yeni yenilerden öyle gelmedi.